Ya anne, vallahi senin kafa iyice gitmeye başladı. Sen ne yapıyorsun ya?
Psikolojik baskı uyguluyorum. Her gün oraya gideceğim ve Afet'i geri alacağım. Benden kimse kız kaçıramaz.
Öyle bir kaçırırlar ki yalan yok vallahi. Nasıl kanama dokundu biliyor musun? Hala hazmedemiyorum.
Banaller topluluğu. O Afet'e de yazıklar olsun yani. Nasıl bize kafa tutuyor? Sen de bir abisi olarak iki laf edemiyorsun ona.
Ya anne ne yapayım? Dursun Efendi'nin durumunu biliyorsun. Adamın kafa gidik. İlyas'a oynamayayım da devreleri daha mı çok yansın?
Ha Dursun Efendi'yi düşün de anneni düşünme. Annenin devreleri yanarsa ne olacak? Ay, evlat yerine taş doğurmuşum ben.
Meryem! <laughs> Buradayım. Nereye gidiyorsun?
Sana ne? Tepemdekilere verdiğim hesap yetmiyor, bir de sana mı vereceğim?
Yahu dur canım. Ne hesabı? Hesap falan sormadım ben sana. Niye kızıyorsun böyle? Ayrıca kızdığın zaman çok güzel oluyorsun.
Tövbe tövbe. Allah'ım ya. Ya. Aa, ne yapıyor bunlar ya?
Kardeşim, ne yapıyorsunuz ya?
Ya bunlar benim eşyalarım. Nereye götürüyorsunuz siz?
Bacım, taşeron firmalarınız biz. Dükkanı boşaltıyoruz. Bu eşyalar sizin mi?
Ya evet bizim de, sen kimsin kardeşim? Dükkanın sahibi kim ya?
Biz bilmeyiz beyim ama büyük bir şirketmiş. Alışveriş merkezi mi ne yapacaklarmış buralara? Mallar sizinse bir araç getirin de aldırın. Yoksa bir kenara yığacağız.
Ay ya. Bunca uğraş, bunca emek.
Meryem üzülme be. Her şey geri alınır, boş ver.
Nasıl alacağız ya? Nasıl alacağız? Biz her şeyi halledene kadar buraya alışveriş merkezini dikerler.
Ya bana inan, burası olmazsa başka yer diyorum sana. Meryem, hayat sürdükçe umut bitmez. Her zaman yeniden başlamak için bir şans vardır. Ya kardeşim biraz yavaş çarpmasanıza şunu ya, babanızın malı mı?
Yavaş ya, yavaş.
Ya sen de şu hayırsız kardeşini ara gelsin de iki kişiyle bir el atsın şurada bir şeylere.
Ararım ama ona bir şey yapmayacağına söz ver.
Ya ne yapacağım ona ben zaten? Gelsin.
Tamam. Ay gidiyor her şey ya. Her şey gidiyor ya.
Abla, sorduk soruşturduk. Dükkanın satışının geçersiz kılınması için babamın akli dengesinin yerinde olmadığını ispatlayıp mahkemeye başvurmamız gerekiyormuş. Ya olurmuş, olmaz diye bir şey yok ama epey bir vakit alır yani.
Merhaba Meryem Hanım.
Sabah Tarık anlattı. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben size yardımcı olmak istiyorum. Alan şirketle irtibata geçebilirim. Tekrar geri almanın bir yolunu bulabiliriz.
Yok, o hiç olmaz. Çünkü babam bütün parayı bağışladı.
Olur mu öyle şey canım? Ben alırım, siz çalışırsınız. Sonra bana yavaş yavaş ödersiniz.
Yok yok, ben onu hiç kabul edemem. Yok, hayatta olmaz.
Ya zaten biz benim dükkanda beraber çalışacağız. Gerek yok yani. Ne var ya? Niye bakıyorsun öyle? Nesi var benim dükkanın? Sen Karadeniz mutfağı yaparsın, ben de Arnavut. Çeşit bollandıkça müşteri de bollanır. Paşa paşa yaşar gideriz ya.
Ya nereden çıktı bu saçma sapan fikir? Yani ben niye çalışıyorum senin dükkanında?
Bal gibi çalışacaksın.
Abla, bence mantıklı.
Ya sen bir sus.
Lokum nereden aklına geldi?
Sen seviyorsun diye aldım.
Ben senin ne sevdiğini hiç bilmiyorum. Ya hangi yemeği seviyorsun mesela? En sevdiğin kitap, en sevdiğin şarkı. Hiçbir şey bilmiyorum. Evleniyoruz ama birbirimizi az tanıyoruz.
Bu gidişle nasıl evleneceğiz o da belli değil ya.
Doğru söyledin. Halamlar tam kaçacak zamanı buldular. Gerçi siz daha beni isteyemediniz, hatırlatırım. Neyse. Hem halamların işi çözülene kadar annen de gelmiş olur.
Esma, sen annemi boş ver. O böyle prosedürlere takılmaz zaten. Onu beklersek.
Ya niye öyle diyorsun? Ben her şey usulüne uygun olsun istiyorum. Hem annesiz olmaz.
Tamam olur, annem de olur. Şu Afoş'un işi bir hallolsun da.
Hem daha dükkan meselesi var biliyorsun. Annemin morali çok bozuk.
Ha bir de o var.
Geç geç. Ver bakayım.
Biço gelsene oğlum buraya.
Olacak şey değil. Ay iyice saçmalamaya başladınız.
Anne lütfen.
Bu kadınla aynı dükkanda duramam.
Tamam tamam, taşımayın. Taşımayın istemiyorum. Vazgeçtim hadi.
Ya canım öyle şey olur mu? Tabii ki taşıyacağız. İndirin eşyaları.
Yavaş.
Çabuk çabuk gel. El at şuna.
Tamam yavaş. Yavaş.
Enişte sen yorulma, ben sana yardım edeyim.
Hadi. Yavaş yavaş.
Babaanneciğim bir kurabiye al bari. Akşam yemeği de yemedin.
Açlık grevindeyim kızım. Anlamıyor musun? Grevdeyken yemek yenmez.
Sen ne diyordun ya?
Amcam nişan tarihini konuşalım diyor Ecevit abi.
Fazla uzatmak istemiyoruz babacığım.
Ya oğlum sizi de var ya anlamak mümkün değil ya. Bu ne acele, bu ne telaş. Ya görüyorsun başımıza bir sürü iş var. Ya yangından mal kaçırmıyoruz ya.
Ya ben afeti kaçırıyorum, siz afeti benden kaçırıyorsunuz. Bir de onu atıyorsunuz Asiye ablamın pençelerine.
Ulan bana bak, ulan nikah yok bir şey yok. Bu evde ikiniz mi yaşayacaksınız ha?
Yapacağız da baba. Zeynep Hanım cadısı nüfuzunu verirse yapacağız. Bir de ablamlar bir el atsa belki daha azlanır işler.
Oğlum, bak sen iyi bir şey yaptığını sanıyorsun ama bu işin sonu kötü kötü. Hah, beni örnek al. Bak, bak halime. Halimiz ortada işte.
Ne olur, yoksa sen de mi kaçıyorsun?
Hasbinallah.
Ya ben Afoş'tan vazgeçmem. O kadar. Tövbe tövbe ya.
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Sen de Poyraz'a mı kaçacaksın kızım ha?
Nereden çıkarıyorsun anne ya?
Ulan Poyraz kim? Ulan bu evden kız kaçırmaya kalksın, alnının çatısına vururum onu ha.
Yok babam yok. Kimse kimseye kaçmıyor.
Yok.
Yok hadi sen ye, ye, ye çorbanı ye.
Niye yok?
Ya annem bak ya bir o eksik kaldı diye ben yani lafın gelişi söyledim be.
Anne benim derdim o değil. Bak ne zamandır babamla konuşuyorum, beni geçiştirip duruyor. Okulumun son senesi, taksidini ödemem lazım.
Ya annem bak yani dükkan zaten elden gitti. Halimiz de ortada. Okulda çok paradır şimdi. Ama ben bir çaresini bulacağım ha. Sen şimdi hiç sıkıştırma beni. Biraz sabret annem, birazcık sabret.
Anne nasıl sabredeyim? Dönem başladı. Ya ama hiçbirinizin umurunda değilim ben. Ya ben ne desem ne yapsam hep suç.
Nereye şimdi gece vakti?
Ya hava almaya çıkacağım anne. Yasak mı?
Ya Meryem, bunların yanında ben demedim biliyorsun. Ya şu diyorum şu devran bir baş göz edeyim de. İlasa diyorum şöyle helal süt emmiş birini bulayım diyorum. Ne diyorsun? Senin var mı tanıdığın buralarda bir yerde?
Bu babam.
Ha?
Sen bul.
Senin varsa tanıdığın diyorum hani senin tanıdıklarından birisi olsun. İyi.